Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda veya duyuru yapmak durumunda kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğitimimizde de bu arada arkadaşlar 1000 kişilik bir limit koymuştuk. İlk eğitim grubumuzda 1000 kişiyi doldurduk. Onu da söylemiş olayım. Bir dahaki eğitimle alakalı tekrardan bilgilendirme yapacağız. Bir şekilde yer bulamamış olan arkadaşlar, yetişememiş olan arkadaşlar endişelenmesinler. Mutlaka ve mutlaka tarihi belli olmasa da ikinci bir eğitim grubu daha yapmayı düşünüyoruz hocalarımla beraber. Dolayısıyla onun da bilgisini verdikten sonra içeriğime geçmek istiyorum. Kripto para piyasa değerimizin 1.1 trilyon dolarlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dünden bugüne %2.4'lük bir artış söz konusu. Bu paranın 706 milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansı tablomuzda en son Ekim ayında, 2020'nin Ekim ayında gördüğümüz seviyelere sonunda indiğimizi görüyoruz. Bahsettiğim seviyeler ne? %62'nin altındaki seviyeleri en son Ekim ayında görmüştük arkadaşlar. Dolayısıyla burası gerçekten kritik bir destek alanıydı. Şu anda bunun altındayız. Daha günlük mumumuzu kapatmadık. Ama bunun altında günlük mum kapatmamız durumunda şu hemen altımızdaki uzun vadeli trend hattımızın 2018'e dayanıyor. Birazdan göstereceğim. Onun iç kısmında ve alt kısmındaki alanları denememizin oldukça mümkün olduğunu düşünüyorum. Yani günlük mumu buranı da kapatmamız durumunda, 62'nin altında kapatmamız durumunda bu kendini teyit edecektir ve şu trend hattımız %60 ile 59 aralığına denk geliyor. Bu alandan bir destek bulmamızın son derece muhtemel olduğunu düşünüyorum. Açıkçası dominansta %62 bu mavi alanın %62.75 ile 62 seviyesine denk gelen, bunun üstünde kalıp yukarı yönlü bir dominans artışı olması durumunda altcoin'lerin ezileceğini düşünmediğimi söylemiştim bildiğiniz kadarıyla. Ama buradan çok kuvvetli bir destek almamız durumunda altcoin'leri ezecek bir süreç de başlayabilir arkadaşlar. O yüzden bu alanda dominansın vereceği tepki gerçekten önümüzdeki günler için bir kılavuz olacak. Bu alan çok kritik çünkü dediğim gibi buradan yukarı yönlü bir momentum yakalanırsa gerçekten dominansta tekrardan kuvvetli bir artış yaşayabiliriz. Eylül ve Ocak aylarında gördüğümüz gibi. Ama bu alanın kırılması durumunda ise 2018'den beri olmayan bir şey gerçekleşmiş olacak. Şu trend hattı, şu yükselen trend hattımız kırılmış olacak arkadaşlar. Bunun kırılması durumunda da önceki dip seviyemiz olan %57-58 seviyesinin bir destek vermesi mümkün olsa da bu trende bağlı bir aşağı yönlü hareket olması durumunda %53 ve %50 seviyelerine denk gelen şu paralel alana kadar bir desteğimiz yok. Dolayısıyla böyle bir şey olması durumunda, yani bu trend hattının vereceği tepki o kadar belirleyici ki altına kırması durumunda altcoin'ler için gerçekten şu anda birçoğumuzun yeni bu piyasaya dahil olan insanların tahayyül edemeyeceği bir altcoin momentumu görebilme imkanımız da var. Ya da buradan bir tepki alıp tekrardan Eylül ve Ocak aylarında gördüğümüz gibi Bitcoin'in domine ettiği bir piyasayla karşılaşmamız da söz konusu olabilir. Bakalım önümüzdeki günler bu anlamda bize çok şey söyleyecek gibi duruyor. Dolayısıyla gerçekten dominans anlamında kritik günler yaşıyoruz gibi gözüküyor. Arkadaşlar Total 2 tablomuza da bakınca şu anda 422 milyar dolarlık direncin üstünde olduğumuzu görüyoruz ama dikkat ederseniz 2 gündür bu direnç oldukça iyi çalışıyor. Dün de bunun üstünde günlük mum kapatamadık, ondan önce de kapatamadık. Bu direnç 2017'deki tepe kapanıştan alıyor kuvvetini arkadaşlar. Bu direncin üstünde günlük mum kapatmamız durumunda önceki zirve noktası olan 474 milyar dolara kadar önümüzde bir direnç yok. Zaten 474 milyar doların üstünde şimdiye kadar altcoin'lerde bir piyasa değeri görmemiştik. 474'ün kırılması durumunda o da tabii ki dominansla ilişkili olacak. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde gerçekten şu anda bunda da bir direnç hattındayız. Dominansta da bir karar alanındayız. Ya bu direnç hattından reddedileceğiz, yani dominansta bir yukarı yönlü destek bulup yukarı yönlü bir hareket başlayacak veya aşağıdaki yeşil dominanstaki trend hattı kırılacak. Altcoin'lerin piyasa değerlerinde artış devam edecek. Dolayısıyla şu anda bu günler gerçekten bu anlamda kritik günler arkadaşlar. Ethereum Bitcoin paritemize bakınca Ethereum Bitcoin paritesine biliyorsunuz bir referans parite olarak bakıyoruz. Yatırımcıların Bitcoin'lerini altcoin'lere çevirip çevirmediğini görmek adına bakıyoruz. Bunda da zaten Ocak başından beri şu trend hattını kırdığımızdan beridir yukarı yönlü trendin devam edeceğini düşündüğümüzü söylüyoruz. Önceki tepe noktalarımızdan da geçtiğimiz haftalardaki satışlarımız destek buldu. Dolayısıyla bu da yukarı yönlü momentumunu koruyor. Yukarı yönlü hedeflerine doğru devam ediyor. Asıl herkesin ilgilendiği paritemiz olan Ethereum dolar paritemizde ise bunda da teknik olarak konuştuklarımıza tam bir riayet söz konusu. 1420-1365 seviyesinin üstünde günlük mum kapatmamız durumunda yukarı yönlü momentumun 2200 teknik direncine kadar, ki elimizde başka bir teknik direnç yok. O da Fibonacci 1.618'e denk geliyor. Oraya kadar momentumun devam edeceğine inandığımızı da söylemiştik. Nitekim günlük mumu geçtiğimiz günlerde 2 Şubat'ta üstünde kapattık. Ondan beridir momentum yukarı yönlü devam ediyor.
Ben 2200 seviyesine kadar devam edeceğini de düşünüyorum. Bitcoin tarafında ekstrem beklenmedik şeyler olmazsa arkadaşlar. Mesela de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda bunca hareketliliğe rağmen piyasada halen 7 milyar dolarlar üstünde olması, 10 milyar doların üstüne çıkmamış olması gerçekten ilginç. Oldukça sınırlı bir borsa hacmiyle bunun bu tip hareketlerin olması çok da böyle kafamda oturtamadığım bir şey. Endişe edecek bir şey mi? Hayır, ama açıkçası şüphe yaratan da bir şey benim nazarımda arkadaşlar. 4 saatlik mumda dün videomuzu çekerken şuradaki reddedilmeye bağlı olarak Golden Pocket'in birazcık üstünden reddedilmeye bağlı olarak 35.500 seviyesini ilk destek olarak konuşmuştuk ama momentum oraya kadar satışlara müsaade etmedi. Boğa momentumunun kuvvetli olduğunu görüyoruz. Şu anda bu Golden Pocket direncinden 4 saatlikte bir destek alsak da halen daha üstünde net bir şekilde günlük mum kapatamadık. Bunun üstünde zaten günlük mum kapatmamız durumunda iki hareketten bahsetmiştik. Trend hattının üstünde günlük mum kapatmamız durumunda önce Golden Pocket, Golden Pocket'in üstünde günlük mum kapatmamız durumunda ise 40.000 seviyesindeki şu önceki tepe noktamız ve psikolojik bir eşik 40.000 seviyesi ve ondan sonra önceki zirve noktamız olan 41.969'u izleyeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bunun üstünde günlük mum kapatmamız durumunda ikinci önemli gelişme de olmuş olacak. Bunun olması durumunda ise 40.000 seviyesindeki direncimizi önce, sonra ise 42.000 seviyelerindeki hemen hemen direncimizi izleyeceğiz. Ama Golden Pocket'in üstünde bu günlük mumu kapatırsak ben 40.000 seviyesinin büyük bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Önceki zirve noktamızı denememizin daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar onu söylemiş olayım. 4 saatlikte bir gelişme var. Muhtemelen önümüzdeki 8 saat içinde kendini teyit etmiş olacak. En son Ekim ayında gördüğümüz Golden Cross gerçekleşecek. 50 hareketli ortalama 4 saatlikte şu anda konuşuyoruz. Ben 4 saatlikte hareketli ortalamaların çok fazla nazar itibarı alan bir insan değilim ama bu konuşulduğu için, sorulduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Böyle de bir gelişme var. Bundan önce etkili oldu. Ekim ayında 50 hareketli ortalama 200 hareketli ortalamayı kestikten sonra yukarı yönlü momentumumuz devam etmişti. Şu anda da bu hareketin olması muhtemel gibi olacak. Yani önümüzdeki 8 saatte çok ekstrem bir şey olmadıkça olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla 4 saatlikte de bir pozitif gösterge olarak Golden Pocket'i konuşabiliriz. Bu da Golden Pocket'imizin üstünde, biraz önce anlattığımız Golden Pocket'in üstünde günlük mum kapatmamızı sağlayacak bir şey olabilir. Bu kesişmeye de Golden Cross deniyor. Ama ben Golden Cross'ları Günlükte ve haftalıkta değerlendirmenin daha sağlıklı olacağını da düşünüyorum. Onu da söylemiş olayım. Yukarıdaki dirençlerimizle alakalı Whale Map'in verdiği seviyeler var. Onun söylediği de aslına bakarsanız izlediğimiz alanlarla büyük oranda uyuşuyor. Şöyle ki genelde Whale Map'i bundan önce hep destekleri konuşmak için dile getirmiştik. Balinaların nereden alım yaptığına bakıp destekleri konuşuyorduk. Şu anda balinaların nereden satış yapma ihtimali olabilir ama kırılması durumunda da tekrardan desteğe dönüşebilir şeklinde değerlendireceğiz. Dolayısıyla önce direnç olarak bakacağız buralara. Birinci direncimiz 39.843, zaten 40.000 seviyesini konuştuk biraz önce. İkincisi ise 41.383 seviyesi olacak arkadaşlar. O da zaten bizim biraz önce konuştuğumuz zirve seviyemiz 41.969. Dolayısıyla 40.000 seviyesini, yani şu 39.843'ün kırılıp orayı desteğe çevirebilmemiz durumunda 41.383'ü izleyeceğiz. Zaten 41.383'ün de kırılması bizi önceki zirve noktamız olan 41.900 seviyelerine taşıyacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla buralar Whale Map'te de izleyeceğimiz direnç alanlarımız olacak arkadaşlar. Bence genel olarak Bitcoin'de önceki zirveyi taşıyana, önceki zirveyi deneyene kadar momentumda yukarı yönlü eğilim devam edecek gibi gözüküyor şu anki piyasa işleyişine bakarak arkadaşlar. Bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde. Bu Plan B'nin biliyorsunuz Stock to Flow modelinin geliştiricisi çok önemli bir temel analist bana göre. Kendisi Bitcoin'de Relative Strength Index'in, yani benim RSI Momentum indikatörü dediğim osilatöre aylık bazda bakıyor. Şu noktaların her biri bir ayı temsil ediyor arkadaşlar. En son bundan size Kasım ayında ve Ekim ayında bundan bahsetmiştim. RSI Momentum indikatöründe bundan önceki boğa rallilerinde 95 ve 100 aralığına kadar çıkıldığını söylemiştik. Boğa momentumunun o seviyelere kadar çıktığını söylemiştik. Plan B bunu düzenli olarak paylaşıyor. Ekim ayında da konuşmuştuk, Kasım ayında da konuşmuştuk. Şu anda 88 seviyelerinde 95'e kadar boğa momentumunun önceki tecrübelerimize göre, önceki boğa trendlerindeki tecrübelerimize göre devam etmesi muhtemel gibi gözüküyor. Bu da dolayısıyla orta vadeli biraz daha düşünebiliriz. Kısa vadeli düzeltmeler bu yapıyı bozacak şeyler değil ama orta vadede boğaların elindeki momentumun bizi biraz daha yukarılara taşıyabileceğini gösteren bir osilatör bu da arkadaşlar. Gelelim temel analiz tarafına. Unfolded'ın paylaştığı 3 tane verimiz var. Üçü de biraz daha kısa vadeli ama pozitif göstergeler. Şöyle ki arkadaşlar, Hatırlarsanız 31 Ocak tarihinde Coinbase'ten 15.000 Bitcoin çekilmişti. Crypto Quantum verileriyle size bunu sunmuştum. Bundan önce 20.000 seviyelerindeyken bunun olduğunu, 20.000'den fiyatı 40.000'e taşıyacak momentumun başlangıç işaret fişeği olduğunu konuşmuştuk. Nitekim 31 Ocak'ta da bunu sizlerle paylaştık. Ondan sonra da fiyatta yukarı yönlü trend devam etti. Şu anda tekrardan bugünün verisine göre tekrardan Coinbase'den 15.000 Bitcoin çekilmiş. Dolayısıyla bu da önümüzdeki saatlerde, günlerde fiyatın yukarı yönlü momentumunu devam ettirebileceğine dair önemli bir temel gösterge arkadaşlar. Yine önemli temel göstergelerden bir tanesi. Bununla zaman zaman bahsediyorum. Sürekli rekorlar kırılmaya devam ediliyor. 1000 ve daha fazla Bitcoin tutan cüzdanların artışında tekrardan bir devam var. Tekrardan yeni rekorlar kırılıyor arkadaşlar. Bu da akümülasyonun sürekli devam ettiğini gösteriyor. Mart'tan beridir, şu Mart'taki çöküş, aşağıdaki fiyat siyah olan, Mart'taki çöküşten beridir borsalardan çekilen Bitcoin miktarının düştüğünü, özür diliyorum, borsalardaki Bitcoin adetinin düştüğünü gösteren bir göstergemiz var. O da çok ama çok önemli bir boğa göstergesi arkadaşlar. Şu anda oldukça en düşük seviyelere gelmiş durumda görüyorsunuz. Mart'tan beridir net bir düşüş var. Fiyatta artış varken bunda düşüş var. Dolayısıyla net bir uyumsuzluk da burada söz konusu gibi. Devam ediyoruz temel analiz tarafıyla arkadaşlar. Glassnode'un bir verisi var. O da 1000 ve daha fazla Bitcoin tutan cüzdanlarla alakalı ekstrem artışın Unfolded'ın verisini teyit ediyor. Ama rakam vermiş 200, bu senenin başından beri 200 tane daha cüzdan 1000 ve daha fazla Bitcoin tutan cüzdanların arasına katılmış. Dolayısıyla kurumsal yatırımcının genelde bu balinaları gösteriyor. Bu balinaların akümülasyona sürekli devam ettiğini bizlere gösteriyor. Temel analiz anlamında bugünler oldukça bereketli. Ben de mümkün olduğunca hepsini sizlere aktarmaya çalışıyorum atlamadan, biraz videolarımı uzatmak pahasına da olsa. Willy Woo'nun bir değerlendirmesi vardı. O da bu Bitcoin'lerin özellikle kırmızılar şeyleri gösteriyor, kuvvetli elleri, strong hands diye bahsetmiş. Bu son günlerde bu kuvvetli ellerin Bitcoin akümülasyonuna devam ettirdiğini söylüyor. Kuvvetli el derken neyi kastediyor? Bunların bir özelliği varmış arkadaşlar. Alım tarafında cüzdanlar aktifken satış tarafında son derece aktiflikten uzaklarmış. Dolayısıyla şu anda alanlar satanlardan daha fazla gibi gözüküyor Bitcoin Network'ünde bu veriye de bakınca. Gelelim haberler tarafına. Bu aynı zamanda temelde bir gösterge.
Arkadaşlar çok ama çok önemli bir matematiksel bir haber var. Şöyle ki sadece bir ayda Grayscale ağırlığı Bitcoin ve Ethereum olmak üzere 100 milyar dolarlık daha varlık almış. 20 milyar dolar olan yönettiği varlık tutarı 30 milyar dolara çıkmış. Yani bir ayda %50'lik bir artış demek bu. Ki burada arkadaşlar bunun 24.3 milyar doları turuncu olan Bitcoin, 4.95 milyar doları şu pembe olan Ethereum. Yani hemen hemen yönettikleri varlıklarında %95'inden fazlası sadece Bitcoin ve Ethereum. Bitcoin'in ağırlığında görüyorsunuz burada arkadaşlar. Dolayısıyla yani kurumlardan bahsediyoruz, akümülasyondan bahsediyoruz. Matematiksel olarak tek bir kurumun yaptığı akümülasyon rakamlarını ortaya koyduğu için sizlerle zaman zaman yönettikleri varlığı paylaşıyorum. Çok önemli yine bir gelişme oldu Bitcoin tarafında. Jack Dorsey, Twitter'ın ve Square'in CEO'su biliyorsunuz. Şöyle ki kendi Bitcoin notlarını bilgisayarında nasıl tuttuğuna dair bir görsel paylaştı. Bu da tabii ki Bitcoin camiası tarafından oldukça olumlu karşılandı arkadaşlar. Son olarak çok önemli iki tane ismin arkasında olduğu 72 milyon dolarlık bir risk fonu ki bu bahsettiğimiz isimler bir tanesi milyarder yatırımcı Paul Tudor Jones, diğeri de çok önemli bir hip hop yıldızı olan LL Cool J isimli hip hop yıldızı 72 milyon dolarlık bir fon yaratmışlar. Bu fonla arkadaşlar bir risk yönetim fonu bu. Kripto varlık şirketlerini fonlamayı planlıyorlarmış. Dolayısıyla hep söylediğim gibi herkes bir şekilde bu alana giriyor. Kimi yatırım yaparak, kimi servis sunarak arkadaşlar. Sizler de en azından yatırımcı olarak burada kalmaya gayret edin diyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.